Merhaba arkadaşlar. Solar Return konusunda jenerasyon gezegenleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle Uranüs'le başlayacağım. Solar Return haritasındaki Uranüs'ün şöyle bir hareketi var. Aynı Güneş'e benziyor. Yani Solar haritadaki Güneş'e benzeyen bir hareketi var Uranüs'ün de. Her yıl saat yönünde ilerleyerek üç ev değiştiriyor genelde. Ama Güneş'ten farklı olarak burç ve derece değiştiriyor tabii ki. Ve Uranüs toplamda tüm evleri on dört yılda geçerek solar döngüsünü tamamlıyor. Solar Uranüs evlerden geçerken ne yapıyor? Öncelikle birinci evden başlayacağım. Solar Uranüs birinci evdeyken bu dönemde kişinin hayatında güçlü ve çarpıcı geçişler olacak demek oluyor. Mevcut yaşam tarzı artık ona kısıtlayıcı gelecek. Yaşadığı yer, giyim tarzı, kısacası görünüşte değişiklik yapmak isteme ihtimali yüksek. Bağımsız hareket etme ihtiyacı yoğun olabilir bu dönemde. Davranışları ise genelde değişken ve yıkıcı olacaktır. Eğer kişi yapı olarak değişiklik yapmaktan korkan birisi ise bu değişiklikleri onun için çevresindeki insanlar yapacaktır. Solar Return haritasındaki Uranüs ikinci evdeyken bu dönemde kişinin kazanma gücü ve maddi durumunda bir değişim meydana gelecektir. İş bulabilir, mevcut işinde kazancı artabilir, mali durumunda mutlaka bir değişme olacaktır illaki. Ama bazen bu değişimin olumlu mu olumsuz mu olacağını kestirmek zordur. Malum Uranüs etkisi. Doğru analiz yapabilmek için transitlere ve progreslere de gezegenler anlamında bakmak gerekiyor. Transitleri size anlattım. Progres gezegenler de Solar Return'dan sonraki konumuz olacak arkadaşlar. Ve yine Solar Return haritasındaki Uranüs ikinci evden geçerken o yıl kişinin aynı zamanda özdeğer ve ahlaki düşüncesinde de mutlaka değişim olacaktır. Solar Uranüs üçüncü evdeyken bu dönemde kişi daha hızlı düşünen ve düşünceleri çok hızlı bir şekilde değişen birisi olacaktır. Gerçeklik algısı ve düşünme şekli değişime uğrayacaktır. Bu yüzden hızlandırılmış kurslar ve eğitimler için çok uygun bir dönemdir. Ancak günlük faaliyetlerine çok fazla zaman ayırmaktan kaynaklı endişe ve sinir bozukluğuna eğilim de meydana gelebilir. Ve kişi yakın çevresindeki insanlar ve kardeşlerine de ani tepkiler verebilir bu dönemde. Bu yüzden de onlarla çatışmalar yaşayabilir. Solar Uranüs dördüncü evdeyken bu dönemde kişinin ev ve aile hayatı oldukça değişkendir ve evde çeşitli karışıklıklar meydana gelebilir. Bu sorunlar ev taşıma veya tadilat yoluyla olabilir. Evde yaşayan kişilerin sayısında değişme meydana gelebilir. Bunun sebebi aile üyelerinden birisinin sağlığı olabilir mesela. Ve bu yıl kişide ayrıca bir şekilde duygusal dönüşümler meydana gelecek demektir. Bu yüzden de kişi huysuzlaşabilir ve akraba ve ve ailesi tarafından da güvenilmez birisi olarak görülebilir. Solar Uranüs beşinci evdeyken kişi bu dönemde kendini özgür bir şekilde ifade etmek ister. Bu yüzden ilişki ve arkadaşlarından bağımsızlaşma isteğine girer. Onlar tarafından engellendiğini düşünürse bu yüzden çatışmalar yaşayabilir. Bu yıl kişinin yaratıcılığı artacaktır ama bu yaratıcılık daha çok yenilikçi ve icatçı işler, yazarlık, araştırmacılık, sanatçılık ve zanaatkarlık gibi alanlarda gerçekleşecektir yüksek ihtimalle. Kişi bu dönemde ani ilişkilere girme, mevcut ilişkilerinin kopması gibi durumlar yaşayabilir. Yani gönül ilişkisi anlamında. Ve yine çocukları eğer varsa onların özgürlükçü halleri bir sorun haline gelebilir onun için. Solar Uranüs altıncı evdeyken bu dönemde bir iş değişikliği veya mevcut iş koşullarının değişmesi söz konusu olacaktır. İş yerinin taşınması, çalışma düzeninin değişmesi gibi durumlar olabilirler bunlar. Zaten işle ilgili bir değişiklik olmaması kişiyi huzursuz eder aynı zamanda. Kişinin günlük rutinleri yıl boyunca değişecektir. İşle ilgili değişiklikler kişinin sağlığını etkileyecek durumlara yol açabilir. Özellikle stresten kaçmanın bir yolunu bulması gerekir o yüzden. Yeme alışkanlıklarında da bir değişiklik olma ihtimali yüksektir. Solar Uranüs yedinci evdeyken bu dönemde en bariz değişiklik kişinin ilişkilerinde meydana gelir. Daha özgür olma ihtiyacıyla ilişkisini bitirebilir. Bu sebepten kısa süreli ayrılıkların yaşanması da mümkündür. Bazen bu durum ilişkiyi level atlatarak ilişkinin daha iyi bir duruma gelmesi sebep de olabilir aynı zamanda. İlişkisi yoksa kişi ilişki kurma şeklini değiştirerek ani çekimlere kapılabilir ve bu yıl ilişkilerle ilgili en önemli durumuysa kararsızlık ve istikrarsızlık olacaktır. Solar Uranüs sekizinci evdeyken bu dönemde özellikle ortaklaşa gelirlerden kaynaklı olarak maddi koşullarda değişim çok fazla görülür. Paylaşılan gelirler artabilir ya da azalabilir. Genel olarak çiftler para için birbirleriyle çok fazla mücadele ederler bu dönemde. Borçlar ya çok artar ya tamamen kapatılır. Cinsel özgürlük kişi için çok daha önemli bir hale gelir. Psikik yeteneklerde artma olması, genel anlamda ani duygu patlamaları yaşanması muhtemel bir yıldır. Bazen bu yerleşim kişinin ani ölümüne sebep de olabilir aynı zamanda. Tabi illa sekizinci evinde Uranüs gördüğünüzde de sen öleceksin demeyin. Tabi öyle bir şey yok. Artı zaten ölümü de yüzde yüz hani astrolojiyle göremeyiz. Sonuç ölümü Allah bilir arkadaşlar. Solar Uranüs dokuzuncu evdeyken bu dönemde kişinin inançlarında köklü bir değişim meydana gelir. Çünkü düşünceleri ve bulunduğu ortam arasındaki tutarsızlıkların farkına varmaya başlar ve bunu değiştirmek ister. Bu yıl yabancı kültürlerden insanlarla anlaşabilmek daha zordur. Çünkü kültürel farklılıklar çok belirgindir. Hızlı geziler ve yoğun seyahatlerin yaşandığı bu yıl yurt dışına daha çok ticari amaçlarla çıkılır. Bazen de hukuki sorunlar ve avukatlarla bağlantılarda artma meydana gelebilir. Eğitim alan kişilerin eğitim hayatında beklenmedik durumlarla karşılaşması da olasıdır. Solar Uranüs onuncu evdeyken bu dönemde kişinin hayatında profesyonel değişiklikler olması muhtemeldir. Kişide mesleki özgürlük isteğinin sebep olduğu ya da kariyerdeki değişikliklerden kaynaklanan genel bir huzursuzluk hali vardır. Kariyerde yaratıcılık için özgürlük olmazsa olmazdır. Kişi iş hayatında olmasa bile hayatına yönelik önemli değişiklikler yapabilir. Evden taşınma, ebeveynlerin yanından ayrılma da bunlardan bazılarıdır aynı zamanda. Solar Uranüs on birinci evdeyken bu dönemde kişi gelecekle ilgili hedeflerini yeniden değerlendirir. Çoğu zaman yılın sonuna gelindiğinde yılın başına niyet edilenden çok farklı şeyler yapıyor olma ihtimali yüksektir. Yani hedefler tökezleyerek ya da yanlış başlangıçlar yapılarak da olsa yıl boyunca değişecektir. Arkadaşlıklarda ve mevcut çevrede değişim olması muhtemeldir. Arkadaşlardan gelecek baskılar söz konusu olabilir. Bu dönemde kişinin bağımsız olması gerektiğinden başka insanlardan destek beklemesi çok doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Solar Uranüs on ikinci evdeyken bu dönemde kişi kapalı ve gizemli bir kişilik olur. Yıl boyunca kafasından çılgınca şeyler geçse bile dışarı çizdiği profil gayet ağırbaşlı olabilir. Bu dönemde kişinin iç dünyası çok değişir ve bunun çevresi tarafından onaylanmama korkusu olur. Bu yüzden de içinden geçirdiklerini ya da yaşadıklarını insanlardan saklama yolunu seçer. Yaşadığı şeyler genelde cinsel maceralar, cinsel tercihler, kürtaj gibi cinsellik bağlantılı konular olma ihtimalleri yüksektir. Ancak fazla gizli davranmak aynı zamanda endişeli ve sinirli olmasına sebep olur. Kişinin bu dönemde psişik bir yeteneği olduğunu fark etmesi de ayrıca olasıdır. Solar Return haritasındaki Neptün, ruhsallık, yaratıcılık ve insanlara hizmetle alakalıdır. Ancak ruhsallık ve tekamül anlamında solar haritada gösterdiği konuların farkına varılmazsa da hayal kırıklığı yaratabilir kişide. Hareketi ise şu şekilde olur. Ağır hareket eden bir jenerasyon gezegeni biliyorsunuz. Aynı güneş gibi saat yönünde hareket ederek her yıl solar return haritasında o da aynı Uranüs gibi üç ev ilerler. Önce köşe evleri, sonra halef evleri, sonra da son evleri sırasıyla dolaşır. Şimdi evlerde neler yaptığına gelelim. Solar Neptün birinci evdeyken Neptün bu dönemde benliğin inandığı konularda ruhsallaşması, evrensel bir bütünün parçası olduğunun farkına varmasına yol açar. Kişi başkaları için de bir şeyler yapmasının egosunu yenmesi gerektiğinin farkında olmalıdır. Ancak bunu yaparken başkalarına ruhsallık ve şefkat olarak verdiklerinin karşılığını almayı da bilmelidir. Çünkü yıl boyunca kendisine ihtiyaç duyan sorunlu insanlara çekilme ihtimali çok yüksektir. Ayakların yere çok sağlam basmadığı, kişinin yeni yönlerinin keşfedildiği ve insanların kolayca etkisinde kalınan bir dönemdir bu. Düşük bir farkındalık söz konusuysa çeşitli keyif verici maddelere yönelik bağımlılıklar ortaya çıkabilir. Solar Neptün ikinci evdeyken Kişinin bu dönemde parasal gelirleri konusunda belirsizlikler meydana gelir. Herhangi bir iş kaybı söz konusu olmasa bile kazancın ne olacağından bir türlü emin olamaz. Bu noktada elbette kişinin paraya karşı olan genel tutumu da çok önem taşımaktadır. Bu konuda genel karakteri eğer umursamazsa gelir dalgalanmalarını umursamayabilir. Ama yine de gelecekte karşısına çıkacak fırsatları kaçırmamak için parasal güvenlik ihtiyacı vardır. İnsanlığın menfaati için çalıştığı müddetçe bu konuda sıkıntı yaşamayacak demektir. Solar Neptün üçüncü evdeyken bu dönemde kişi herhangi bir ön yargısı olmadan hayata karşı yeni bakış açıları geliştirmeli ve yeni bilgilere karşı açık olmalıdır. Bu yolla daha büyük bir kavrayış düzeyine erişebilir. Bu yıl kişinin sezgiselliği artarken ruhsal amacının farkına varması da olasıdır aynı zamanda. Ancak Solar Neptün'ün bu yerleşimi zihnin çok kolay karışması ve dikkatin dağılması demektir aynı zamanda. Bu da ön sezi ve endişelerin birbirine karışmasına sebep olabilir. Kişinin zihinsel değişikliğe çok hassas olduğu bu dönemde çeşitli keyif verici maddeler ve meditasyon gibi hani böyle uçuk kaçık diyebileceğimiz konularda yeni deneyimler yaşama ihtimali söz konusu olabilir ve yine okült konularda, spiritüel konularda da çeşitli eğitimlere katılma ihtimali vardır. Solar Neptün dördüncü evdeyken bu dönemde kişinin evi ya da yaşadığı alanla ilgili bir belirsizlik söz konusudur. Taşınma ihtimali yüksektir ancak bunun ne zaman veya nasıl olacağı ile ilgili bir belirsizlik de her şekilde vardır. Yaşlı bir ebeveynin bunaması söz konusu olabilir. Bu yıl kişiye fiziksel, duygusal veya maddi açıdan ihtiyacı olan bir aile üyesi olabilir. Ama bir o kadar da ailevi sorunların çözümüne karşı bir eylemsizlik ve durup bekleme durumu söz konusu olacaktır. Çünkü kişi duygularını tanımlayamamaktadır. Ama yıl boyunca kişinin şefkat duygusunda mutlaka bir artış olur. Bu da kişinin ruhsal anlamda duygularını tanımlaması için bir fırsattır. Solar Neptün beşinci evdeyken bu dönemde kişinin kendini ifade şeklinde bir yumuşama meydana gelir ve dünyayla daha nazik bir ilişki kurmaya çalışır. Bunu da ancak çocuklara, sevgililerine veya diğer insanlara şefkat duygusunu artırarak yapabilir. Ancak bunu yaparken çekingen bir iletişim tarzı sergileyebilir ve dışarıdan tutarsızmış izlenimi verebilir. Bu yıl kişi girdiği aşk ilişkilerinde cinselliği yaşama ihtimali yüksek olsa bile ilişkinin ruhsal tarafını seçebilir ve birini tüm ruhuyla sevebilir. Kurtarıcı rolünü seçtiği ilişkilere de girebilir aynı zamanda. Çocuklarına her zamankinden daha anlayışlı davranması ve kendini yaratıcı projelerle ortaya koyması da olasılık dahilindedir. Solar Neptün yedinci evdeyken bu dönemde başlayan ilişkilere isim koyulamaz ve bir şekilde ilişkilerde belirsizlik söz konusu olur.
Yaşanan ilişki daha çok bir macera olabilir. İlişkilerdeki bu yönsüzlük ve yapılandırılamama genelde kişide endişeye yol açar. İlişkilerde yanlış anlaşılmalar veya partner tarafından kandırılma ihtimali de bu yıl yaşanan durumlardan biridir. Bu yıl kişinin verdiği tüm kararlarda, özellikle de ilişkisiyle ilgili kararlarında başkaları tarafından yönlendirilmemeye dikkat etmesi gereklidir. Her şekilde bu yıl Neptün kişinin ilişkilere karşı daha duyarlı davranması sebep olacak demektir. Solar Neptün sekizinci evdeyken bu dönemde kişinin başkalarıyla paylaştığı maddi kaynakları konusunda bir belirsizlik ve karışıklık hali söz konusudur. Partnerin veya eşin işten ayrılması, maaşını alamaması gibi bir durum meydana gelebilir. Kişinin başka bir yerden veya ebeveynlerinden aldığı bir para söz konusuysa bununla ilgili de bir belirsizlik ve karışıklık illaki olur. Bu yıl kişinin hayır kurumlarına bağış yapma veya gönüllü hayır işleri yapma ihtimali çok yüksektir. İnsanların ruhsal durumunu ve zayıflıklarını sezgisel olarak çok iyi anlama ve bunlara karşı hoşgörü geliştirme de söz konusu olabilir. Bu yıl cinsellikle ruhsallığın birleştirilmesi ve daha tutarlı bir cinsellik durumu söz konusu olacak demektir. Solar Neptün dokuzuncu evdeyken bu dönemde meditasyon, çeşitli ruhsal çalışmalar, dua ve alternatif yollarla inançsal anlamda tanrısal bir aydınlanma yaşaması ihtimali çok yüksektir kişinin. Ancak bu dönemde aydınlanmanın getirdiği aşırı deneyimlerle çok fazla gerçek dışılığa kapılma ve yoldan çıkma ihtimali de vardır. Bu yıl ya başkaları kişinin inançlarını abartılı ya da aşırı bulacaktır veya kişi başkalarının inançlarını bu şekilde bulacaktır ve tahammülsüz davranma ihtimali söz konusudur bunu anlamda. Kişi bu dönemde bir şekilde eğitim hayatına geri dönebilir ya da mistik bir eğitime katılabilir aynı şekilde. Ama bu eğitimin masrafları nasıl karşılanacağı ilgili de bir belirsizlik söz konusu olacaktır. Solar Neptün onuncu evdeyken bu dönemde kişinin mesleki durumları ve hedefleriyle ilgili bir belirsizlik ve işiyle ilgili olmayan kadersel seçimleri söz konusudur. Büyük ihtimalle bir kariyer değişikliğine gider ve bu arada kısa bir sürede işsiz de kalabilir. Ancak yeni kariyeriyle ilgili hedefleri konusunda bir belirsizlik vardır ve kariyeri tehlikedeymiş gibi hissedebilir. Bu yıl yapılan kariyer değişikliklerinde ana itici güç kişinin kariyerine yönelik başarma ve tatmin isteğidir aynı zamanda. Buradaki tatmin her zaman maddesel tatmin değildir. Bu yıl kişinin hayatı ve yaşam tarzı ile ilgili evlilik, boşanma ya da taşınma gibi önemli kadersel değişiklikler de yaşama ihtimali yüksektir. Solar Neptün on birinci evdeyken bu dönemde kişi başkalarıyla ruhsal bir bağ geliştirebilir. Arkadaşlarının ihtiyaç ve korkularına karşı çok daha şefkatli ve empatik olacaktır. Ancak bu noktada bu verici halin karşılık bulması da çok önemlidir. Arkadaşları kişiyi kurban veya kurtarıcı rolüne sokmak isteyebilirler. Bu da kişide hayal kırıklıklarına yol açabilir. Yılın başında kişinin hedefleriyle ilgili bir belirsizlik söz konusu olacaktır. Hatta yıl boyunca hedeflerini belirlemekle ilgili sorunlar yaşama ihtimali vardır. Bu yıl Bu yüzden yıl boyunca emin olmadan bir hayal veya hedefin peşine gitmemesi gereklidir. Bu yıl çoğunlukla hedefler daha ruhsal konularla ilgili olacaktır ve ruhsal hedeflerinde bir gelişme de söz konusu olacaktır aynı zamanda. Ve son olarak on ikinci ev, Solar Neptün on ikinci evdeyken bu dönemde kişinin bilinçaltında bir karışıklık söz konusudur. Kişi bu yıl oldukça sezgiseldir ancak insanların ona anlattığı, hissettiğinin tam tersi olabilir. Bu da kafa karışıklıkları yaşamasına yol açabilir. Bu noktada her zaman kendi içselliğine güvenmeyi tercih etmelidir. Ancak kişi bu sezgiselliğini maddi ya da dünyevi konular için kullanmamalıdır. Yoksa gereksiz endişelere çok kolay kapılabilir. Bu yıl kişi kendi yüksek benliğine, yani üst benliğine ve Tanrı'ya olan güven duygusunu geliştirmeli ve sezgisel olarak kendisine gelen sezgisel bilgiyi bilgeleşmek ve içsel tatmin amaçlı kullanmalıdır. Evet, şimdi Solar Plüton'a geldik arkadaşlar. Solar Return haritasındaki Plüton nasıl bir hareket yapıyor? Önce ondan bahsedeyim. Tabii ki Plüton ağır hareket eden bir jenerasyon gezegeni olduğu için o da aynı diğer jenerasyon gezegenlerinde olduğu gibi aynı güneş gibi saat yönünde hareket ediyor ve her yıl solar return haritasında üç ev ilerliyor. Önce keşe evleri, sonra halef evleri, sonra son evleri sırasıyla dolaşıyor. Şimdi evlerde ne yapıyor? Solar Plüton nasıl etkiler veriyor? Bir de onu anlatayım. Solar Plüton birinci evdeyken kişi bu dönemde aklına koyduğunu yapan biri olurken kendi kendini kontrol etmek konusunda da önemli güç sorunları yaşayabilir. Genelde zararlı alışkanlıkların kolayca bırakılabildiği ve önemli kişisel değişikliklerin hedefe kilitlenerek yapılabildiği bir dönemdir. Kişi yıl boyunca kişiliğinin büyümesini engelleyen kalıpların üzerine gitmeyi ve bunları kırmayı başarabilir. Plüton'un yaptığı açılara göre kişi bu dönemde sorunları görmezden gelme, değişime karşı koyma ve sorunlardan kaçmak için çevresindeki insanları manipüle etmeye çalışma gibi yollar seçebilir. Bunu yapması da üzerine çok büyük psikolojik bir etki yapacaktır. Solar Plüton ikinci evdeyken bu dönemde kişinin parasal gelirleriyle ilgili önemli değişiklikler meydana gelir. Paranın kariyer, eş, miras veya başka hangi yollarla geleceğini anlamak için Plüton'un ilgili evlere yaptığı açılara bakmak gerekir. Kişi yıl boyunca hem maddi geliri hem de harcama alışkanlıklarını kontrol etmeye çalışır. Bütçe yapmak için oldukça uygun bir zamandır. Plüton'un yaptığı açılara göre kişi finansal anlamda kontrolü almaya çalışmak yerine bu konuda tamamen kontrolsüz davranmayı da seçebilir. Bu yıl kişi ayrıca özdeğer konusunu maddi gelirleriyle ölçmeye gibi bir yol da seçebilir ve geliri az ise kendisini değersiz hissedebilir. Solar Plüton üçüncü evdeyken kişi bu dönemde sadece bilinçli sözlü iletişimi yoluyla gücünü ifade etmemeli, aynı zamanda bilinç altındaki zihinsel işleyişi de anlamaya çalışmalıdır. Kişinin daha derin sözlü iletişim kurması gereken bir zamandır bu dönem. Çünkü kişinin gücü kullandığı kelimelerde yatar.
Ama karşı tarafın bu kelimeleri ne kadar anladığı daha önemlidir bu dönemde. Yıl boyunca kişi nasıl manipüle edildiğini ve nasıl manipüle ettiğini bir şekilde fark edecektir. Plüton'un yaptığı açılara göre kişi bu dönemde kendi bilinçaltı zihin gücünü çözmek yerine bastırılmış öfkeyle çevresindeki insanlarla sıkıntılı bir iletişim kurabilir. Herhangi bir alanda derin öğrenme ihtiyacının oluştuğu bir dönemdir aynı zamanda bu dönem. Solar Plüton dördüncü evdeyken bu dönemde kişinin taşınma ihtimali çok yüksektir. Ancak Plüton bu taşınma işinin oldukça karmaşık olduğunun ve evle ilgili önemli değişiklikler olacağını gösterir aynı zamanda burada. Ve yine aynı şekilde evde büyük çaplı tadilat işleri de yapılmak zorunda kalınabilir. Bazen de kişinin evine taşınan birinin göstergesidir bu yerleşim. Kişi bu yıl bilinciyle ilgili olarak önemli duygusal dönüşümlerden de geçecek demektir. Elbette değişmek ve dönüşmek kolay değildir. Kişinin bu yüzden kendi içinde ciddi çatışmalara girmesi de olasılık halindedir. Ailede meydana gelebilecek bir ölüm sebebiyle değişmek zorunda da kalabilir aynı zamanda. Solar Plüton beşinci evdeyken bu dönemde kişi çevresindeki insanların talepleriyle kendi kendini bilme ve kendini ifade etme konusunda bir güç savaşı yaşar ve bu yüzden de stres yaşar. Bu talebi ön plana çıkaranlar kişinin partneri ve veya çocukları olabilirler. İş hayatının pek çok alanında yaratıcılığını ortaya koyabilir bu yıl. Bu dönemde yaşanan ilişkilerin de yoğun ve dürtüsel olma ihtimali çok yüksektir. Ama bu durum her zaman cinsellik demek değildir. Bu yıl kişinin bir bebek sahibi olma ihtimali vardır. Elbette bu durumda kişiyi dönüşüme zorlayacaktır. Zaten çocuğu varsa çocuklarıyla arasında güç savaşları ve çatışmaların meydana gelme ihtimali yüksektir. Solar Plüton altıncı evdeyken bu dönemde kişinin çalışma hayatında önemli değişimlerin meydana gelmesi ihtimali çok yüksektir. Özellikle iş çevresi, yeni bir iş, iş arkadaşlarının veya işlerinin taşınması gibi sebeplerle komple değişebilir. İş hayatında insanlar arasında güç çatışmaları yaşayabilir. Kişinin gereksiz günlük rutinleri ayıklayarak daha verimli olabilmesi için de uygun bir zamandır. Bu yıl kişi sağlığını kontrol edebilmek için zararlı alışkanlıklarına karşı koyarak onlardan kurtulmayı deneyimleyebilir. Stres kaynaklı sağlık sorunları varsa bu stresi yaşaması sebep olan insanlardan uzaklaşmayı seçmelidir. Solar Plüton yedinci evdeyken bu dönemde kişinin ortaklık ve veya gönül ilişkilerindeki sorunlar karmaşıklaşır ve bunları çözebilmek için ya onu sevme ya da ondan nefret ederek güç savaşına girme yolunu seçer. Ortaklıklarda çatışmaların yaşanması da bu dönemde çok görülür. Tüm bu ilişkisel güç savaşları aşırılaşarak hukuksal bir güç mücadelesi haline dönüşebilir aynı zamanda. İlişkisi olmayanların eski aşklarının tekrar ortaya çıkması veya daha önceden tanışılan biriyle yakınlaşılması söz konusu olabilir. Kişinin bu dönemdeki tüm bu ilişki problemlerini yaratan ana unsur şahsi psikolojik sorunları ve korkularıdır aslında.
Ve önemli olan kendi benliğini bulmasıdır. Solar Plüton sekizinci evdeyken bu dönemde kişinin mali durumunda artma veya azalma yönünde değişimler olur. Eşle, aileyle veya ortaklaşa kazanılan tüm paralar için de aynı durum geçerlidir. Kişi yıl boyunca borçlarına odaklanacaktır ya da onları tümüyle bitirmeye çalışacaktır ya da iyice çığırdan çıkmalarına engel olamayacaktır. Burada önemli olan parayla ilgili güç kontrolünün sağlanmasıdır aslında. Sigorta şirketleriyle bu dönemde sıkıntı yaşanması ihtimal dahilindedir. Bazı sıkıntılı Plüton açılarında kişinin cinsel tacize uğrama ihtimali de olur. Bu yıl kişinin insanların psikolojisinin altındaki derinliği anlama, onlara okült konular yardımıyla şifa olmaya çalışması gibi durumlar söz konusudur. Başkalarının kendisi üzerindeki manipülasyonlarını da kolayca fark edebilir. Solar Plüton dokuzuncu evdeyken bu dönemde kişi yoğun bir öğrenme sürecine girer. Ama bu akademik bir konuda değil, daha felsefik ve saplantılı bir bilgidir ve kişinin inanç sistemini de önemli oranda değiştirir. Bir okulda eğitim alanlar veya akademik bir eğitimin içinde olanların da okuldan veya okulun kendisinden veya okulda yaşadıkları çatışmalardan kaynaklı sorunlarla uğraşması muhtemeldir. Solar Plüton'un sıkıntılı açıları varsa kişinin hayat felsefesi ve inanç sistemindeki bu değişim başkaları tarafından eleştirilmesi, değişime kişinin kendisinin karşı koyması ve daha da fanatikleşmesi ve bu yüzden de iç çatışmaları yaşamasına sebep olabilir. Solar Plüton onuncu evdeyken bu dönemde kişinin kariyerinde önemli değişiklikler meydana gelir ve bu değişimler için yapması gerekenleri yılın başında belirlemesi çok önemlidir. Çünkü yılın sonuna kadar büyük ihtimalle başarıyı elde eder. Ancak sıkıntılı Solar Plüton açılarında kariyerde ciddi anlamda zorlanmalar da olur. Başarı ve gücü olan tutkusu kişinin yıl boyunca otoriteyle çatışmasına sebep olabilir. Buradaki otorite devlet, devlet kurumları, patronu veya ebeveynleri olabilir. Bazen de bu dönemde kişinin hayatında önemli bir yol ayrımına gelmesi ve kadersel bir karar vermesi gerekir. Burada önemli olan yapması gereken seçimi yapmaktan korkmamasıdır. Solar Plüton on birinci evdeyken bu dönemde kişi bir grubun içinde lider veya üye olarak yer alır. Ancak grubun diğer üyeleriyle arasında bir güç mücadelesi yaşama ihtimali çok yüksektir. Kişi bu durumda grubun içerisinde kendi tarzıyla naif bir biçimde var olmayı seçmeye çalışmalıdır. Kontrolü kaybetmesi tükenmiş hissetmesine yol açacaktır. Aynı durumlar kişinin arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde de ortaya çıkabilir. Bu yıl kişinin hedeflerinin değişmesi, yeni bir hedef belirleyerek eski hedeflerini bırakması da söz konusu olabilir. Yıl boyunca gücünü belli bir hedefe inatla kanalize etmeye çalışması ve gücünü hedefe kilitlenme konusunda göstermesi, kimliğini bulması konusunda sıkıntı yaşamasına yol açacaktır. Burada önemli olan Bireyselleşmesidir onun bu yıl için. Ve son olarak Solar Plüton on ikinci evdeyken on ikinci ev bilinçaltı ve perde arkasında olan gizli konularla ilgilidir. Bu dönem perde arkasından yapılmasına sakınca olmayan her tür iş için çok uygun olsa da kişinin sağduyulu davranamayarak farkında olmadan diğer insanlara karşı manipülatif davranmasına yol açabilir. on ikinci ev yine bilinçaltı ile ilgili olduğundan bu yıl kişinin geçmiş sorunları hortlar ve kişi bilinçaltını kontrol etmeye çalışır. Ama bir o kadar da komplekslerinin farkına varması zordur. Ama her şekilde bilinçaltının farkına varabilmek, aydınlanmak ve evrenle bir olmak açısından da şanslı bir dönemdir.